Merhaba, ben Fırat Koç, ortodonti uzmanı, özel bir muayenehane işletmekteyim. Günümüzde ortodontik tedaviler artık çok ciddi anlamda sosyal hayatımızda yer almaktadır. Neden ortodontik tedavi yaptırmalıyız sorusunun cevabı kesinlikle daha iyi gülebilmek, daha pozitif enerji verebilmek ve çok daha iyi bir hayat standartlarına, yaşam standartlarına kavuşabilmek için bunu yaptırmalıyız. Bunu ne çocuğumuzdan ne de kendimizden esirgemeliyiz. Ortodontik tedavilerle ilgili her şey artık günümüzde internet kanallarında, herhangi broşürlerde, hastane tanıtımlarında her yerde bulunmaktadır. Ortodontistlere her yerden ulaşma imkanlarımız vardır. Ortodontik tedavi yaptırdığımız zaman çocuğumuzun veya kendimizin kendine olan güveni çok ciddi manada yükselmektedir. Tabii bu kendine olan güven de bizi her alanda bir adım öne atabilmekte, bir adım daha başarıya doğru götürebilmektedir. O dişlerimizin mutlu şekilde bir gülümsemesi, o ilk intibamız yani inanılmayacak pahada olan şeylerdir. Ortodontik tedavi günümüzde çeşitli hareketli apareylerle, metal braketlerle, cam safir porselen braketlerle veya clear aligner denilen şeffaf plaklarla yapılabilmektedir. Ancak ortodontik tedavi yaklaşık 100 yıldır dünyada olmasına rağmen, bu metal braketler, titanyum braketler olmasına rağmen artık günümüzde yavaş yavaş o dişlerimize yapıştırdığımız metal, porselen braketler veya titanyum teller yerini şeffaf alignerlara, şeffaf plaklara bırakmaktadır. Ben inanıyorum ki 5-10 sene içerisinde, belki hadi 12-13 sene diyelim, bu metal braketleri, şeffaf braketleri, titanyum telleri bir kenara bırakıp daha konforlu olan, hiç görünmeyen, günde 20-22 saat kendi isteğimizle takabileceğimiz, yemekler esnasında çıkartabileceğimiz şeffaf plaklı sistemlere geçeceğiz ve bu işler çok daha kolay olma yolunda ilerleyecektir. Bize gelen en büyük sorulardan bir tanesi de hocam biz de tedavi yaptırdık, ortalama 1-1,5 sene sürdü. Bizim dişlerimiz 80 sene ömür boyu bu düzlemde, bu güzellikte kalacak mı? Evet, kesinlikle kalacak. Biz gerekli kurallara uyarsak, o dişleri bitirirken olan normlarımız, kurallarımız, fiziksel olarak açılarımız, şunlarımız, bunlarımız iyi olduktan sonra neden bozulsun ki? Gerçi hastalarımızdan da bir isteğimiz var. Bir pekiştirme esnasında yaklaşık 6 aya kadar bir şeffaf bir plak taktırıyoruz. Bozulmasın. Dişlerin arkasına ince bir tel takıyoruz. Aman kırılmasın, kopmasın. Belirli bir pekiştirme süresinden sonra da asla bozulacağını düşünmüyoruz.
Bu anlattığımız önemli konuları vakit ayırıp da dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bu muhteşem gülümsemeyi ne kendinizden ne çocuğunuzdan esirgemeyin.